Yurttaşların hayatını kolaylaştıracak çözümleri üretilmesi kaçınılmaz bir zorunluluk haline gelmiştir.
Kültür Merkezi Lale Salonu'nda gerçekleşen lansmanda, halkın günlük yaşamını kolaylaştıracak birçok yenilikçi uygulama duyuruldu. Lansmana, CHP İl Başkanı İlksen Özalper, ilçe belediye başkanları, Manisa Büyükşehir Belediyesi Meclis üyeleri, Genel Sekreter, Genel Sekreter Yardımcıları, CHP ilçe başkanları, CHP il yöneticileri, belediye bürokratları, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ile çok sayıda Manisalı katıldı. Başkan Ferdi Zeyrek'in eşi Nurcan Zeyrek ve kızı Nehir Zeyrek de Manisa için hayata geçirilecek yenilikçi projelerin sunumunu ilgiyle izledi.
Dostlarım, içinde yaşadığımız bu hızlı değişim çağında şehrin de değişime ayak uydurması gerekliliğini, yurttaşların hayatını kolaylaştıracak çözümleri üretilmesi kaçınılmaz bir zorunluluk haline gelmiştir. Biz de bu bilinçle hareket ettik ve Manisa'mızın dijital dönüşümünün öncüsünü yapmak için yolumuza 10 ay önce ekibimizle birlikte çıktık. Özellikle belirtmeliyim ki bugün tanıtımı yapacağımız projelerin hepsini kendi öz kaynaklarımızla, kendi ekiplerimizle gerçekleştirdik. Ve ben sizlerle de lansmanın sonunda sizlere de sormak istiyorum. Ve göreceksiniz ki halkımızın ihtiyacı, onların hayatını kolaylaştıran ve günlük gördüğümüz sorunların çözümü için biz bu projeleri birlikte hazırladık.
Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin en büyük projelerinden biri olan Üzüm, Manisa halkına tüm belediye hizmetlerine ve önemli uygulamalara tek bir platformdan kolayca erişim imkanı sunuyor.
Biz bu süper app'in adını Üzüm koyduk ki Manisalı hemşerilerim Manisalılık ruhunu ve bizim olan değerlere sahip çıksın diye. Üzüm aplikasyonunun içerisinde 7 tane uygulamamız var. 7 uygulamadan Niobe yapay zeka ile birlikte sizin tüm ihtiyaçlarınızı, tüm sorularınızı sorabileceğiniz ve cevapları aldığınızda sorunlarınızı da kendi dairesine ileten yapay zekada oluşturduğumuz bir uygulamaydı.
Manisa için acil uygulamamız, saniyelerin dahi çok önemli olduğu afet anlarında hayat kurtarmak için özel olarak tasarlandı. Deprem anında enkaz altındayım butonuyla konumunuz hata payı olmadan acil yardım ekiplerine iletilir. Bu sayede ekipler tam olarak bulunduğunuz noktaya yönlendirilir ve yardım daha hızlı ulaşır. Manisa için acil uygulaması Google Play ve App Store üzerinden ücretsiz indirilebilir. Alzheimer hastalarının güvenliğini sağlamak amacıyla hayata geçirdiğimiz Ben Buradayım projesiyle ücretsiz akıllı takip cihazları sunuyoruz. Bu cihazlar sayesinde hastalarınızın nerede olduğunu anlık olarak takip edebilir, kaybolma durumlarında kolayca konumlarını görebilirsiniz.
Manisa için tarım uygulamamızla üreticilerimizin yanındayız. Uygulamamızla verimli toprakların analizi, sulak alanların haritası ve ürün rekoltesi verilerine kolayca ulaşabilirsiniz.
Ben hep şunu gördüm, çiftçilerimiz çok yalnızdı. Onlarla maalesef ilgilenen bir Manisa Büyükşehir Belediyesi yoktu. Ama artık tüm gübre desteklerini, tohum desteklerini veya tarlasına, bağına, bahçesine yapacağı olan hizmetlerinde Manisa Büyükşehir Belediyesi Manisa için tarım uygulamasıyla onların yanlarında olacak.
Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin en büyük projelerinden biri olan Üzüm, Manisa halkına tüm belediye hizmetlerine ve önemli uygulamalara tek bir platformda.